Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet eserinden bahsedeceğim. Divanı Hikmet on ikinci yüzyıla ait manzum bir eserdir. Yesevi'nin ölümünden sonra Bakırganlı Süleyman Hakim Ata ve Şaban Durmuş tarafından derlenip yazıya geçirilmiştir. Yani eseri yazan bizzat Ahmet Yesevi değildir. Divanı Hikmet Karahanlı dönemi eseri olmasına rağmen Çağatay dil özellikleri gösteriyor. Eserde Ahmet Yesevi'nin kurucu olduğu Yesevilik tarikatına ait bilgiler, dervişlik üzerine övgüler, cennet cehennem tasvirleri, İslam peygamberinin hayatı ve mucizeleri anlatılıyor. Dervişlik hakkında övgülerden, bu dünyadan şikayetten, cennet ve cehennem tasvirlerinden, İslam peygamberi Muhammed'in hayatından ve mucizelerinden bahsediliyor. Dini ve ahlaki öğütler veren şiirlere de yer vermiştir. Ahmet Yesevi'nin görüşleri Anadolu güzemciliğinin yani tasavvufun temelini oluşturuyor. Tasavvuf kültürünün temeli bu yapıttadır. Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram-ı Veli gibi mutasavvıfların düşüncelerinin kaynağı bu yapıttır. Divanı Hikmet ilk nutuk şiir örneklerini içeriyor. Temalar yüzeyseldir. Avama sesleniyor. Hikmetlerde güçlü zikir ritmi vardır. Türk Edebiyatı tarihinde Divan-ı Hikmet'in önemi İslamiyet'ten sonraki Türk Edebiyatı'nın daha önce yazılan Kutadgu Bilig'ten sonraki bilinen en eski örneklerinden biri ve tasavvuf Türk Edebiyatı'nın ilk eseri oluştur. Lirik ve didaktik özellik gösteriyor. Sade ve yalın bir dil kullanılmıştır. Aruz ve hece ölçüsü bir arada kullanılmış, dörtlük ve beyitle yazılmıştır. Eser Karahanlı Türkçesinin Hakaniye lehçesiyle yazılmış. Allah'a yakın olma isteği var. Hikmetler hece vezniyle yarım kafiye ve koşma tipi kafiye örgüsüyle yazılmıştır. Münacaat, naat ve gazeller mesnevi tipi kafiye ve aruzla yazılmıştır. Hoca Ahmet Yesevi Sayram'da Kazakistan'ın Çimkent şehrinin doğusundaki Sayram kasabasında doğmuştur. Soyunu Hazreti Ali'ye bağlıyor. Hoca Ahmet Yesevi yedi yaşında Yesi'ye geliyor. Arslan Baba ve Yusuf Hamedani'ye intisap ediyor. Evliya Çelebi Seyahatname adlı eserinde soyunu Yesevi'ye dayandırıyor. Muhammed Salih, Çağatay dönemi sanatçılarından Muhammed Salih, Şeybani Name'de Şeyban Han'ın soyunu Yesevi'ye bağlıyor. Hoca Ahmet Yesevi'nin menkıbelerine baktığımızda, Hoca Ahmet Yesevi'nin menkıbeleri Bakırganlı Süleyman yani Hakim Süleyman Ata tarafından Menakıpname adıyla derlenmiştir. Daha yedi yaşındayken Hazreti Hızır'la konuşuyor. Tevazu alameti olarak tahta kaşık yaparak geçimini sağlıyor. Ateşin pamuğu yakmaması menkıbesi önemlidir.
Turna donuna girme menkıbesi önemlidir. Keramet gösterip Karacık Dağı'nı ortadan kaldırınca Türkistan Hakanı Yusuf Yesevi kendi adını yani Yesevi'yi ona veriyor. Arslan Baba'nın Hazreti Peygamber'in emaneti olan hurmayı Yesevi'ye vermesi önemli bir menkıbedir. Bu menkıbe Yesevi'nin Hazreti Peygamber'in ilmen varisi olduğu inancını yansıtıyor bizlere. Arslan Baba kimdir? İsterseniz gelin biraz bundan bahsedelim. Arslan Baba'nın doğum ve ölüm tarihleri bilinmiyor. Bazı kaynaklar ismini Baba Arslan, Arslan Baba veya Arap Arslan Baba şeklinde kaydediyor. Yesevi menkıbelerine göre siyah ırktan olan Arslan Baba, ashabın büyüklerinden olup dört yüz veya yedi yüz yıl yaşamıştır. İki ayrı rivayete göre sahabiler bir gaza sırasında veya Arslan Baba'nın evindeki bir toplantıda acıkıyorlar. Bu arada Hazreti Peygamber'in duasıyla Hazreti Cibril yani Cebrail cennetten bir tabak hurma getiriyor. Daha sonra hurmalardan biri yere düşüyor. Hurmalardan biri yere düşünce Cibril o hurmanın ileride doğacak Ahmet Yesevi'nin kısmeti olduğunu söylüyor. O zaman Hazreti Peygamber ashabına bu hurmayı Yesevi'ye kim ulaştıracak diye soruyor. Göreve Arslan Baba talip oluyor ve Hazreti Peygamber hurmayı onun ağzına koyuyor. Arslan Baba nice nice yüzyıl sonra Türkistan'ın Sayram şehrinde henüz yetim kalan yedi yaşındaki Ahmet Yesevi'yi bulup emaneti ona teslim ediyor. Bazı rivayetlere göre Hazreti Peygamber'in verdiği bir hırkayı da ona giydiriyor aynı zamanda. Ayrıca Yesevi'ye bin bir zikir telkin eder ve biraz sonra öleceğini bildirerek cenaze namazını kıldırmasını emreder. Huriler Yesevi'ye yardımcı olmak için gelip Arslan Baba'ya ipekten kefen biçiyorlar ve onu cennete götürüyorlar. Ahmet Yesevi de Arslan Baba'nın son işaretine uyarak Buhara'ya gidip Şeyh Yusuf el-Hemedani'nin yanında sülûkuna devam ediyor. Tabii ki de bu bilgiler tamamen efsanevi olmakla birlikte Arslan Baba'nın gerçekten yaşamış tarihi bir şahsiyet olması da mümkündür. Mesela Fuat Köprülü Arslan Baba'nın Ahmet Yesevi'nin babası Şeyh İbrahim'in kardeşi olabileceğini söylüyor. Ahmet Yesevi'nin baş halifesi Mansur Ata'nın Arslan Baba'nın oğlu olduğu konusunda ise bütün kaynaklar birleşmektedir. Onun Yesevi'den başka bir de Sufu Muhammed Danişment adlı birini yetiştirdiği kaydedilmektedir aynı zamanda. Müzekkiri Ahbap müellifi Hasan Nisari ile Nakşibendiye ve Yeseviye tarikatları hakkında birkaç değerli eser yazan Hazini de kendilerinin Arslan Baba'nın soyundan olduklarını ileri sürmüşlerdir. Arslan Baba'nın nerede gömülü olduğu kesin olarak belli değildir. Bazı kaynaklarda Otrar'da, bazılarında ise Ahmet Yesevi'nin Yesi'deki türbesinde metfun olduğunu söylüyorlar. Başka bir rivayete göre ise Kırgızistan'ın Oş şehrine yakın Bazar Kurgan bölgesindeki Arslan Baba türbesi onundur.
bin dokuz yüz altmış dörtte Kazak Komünist Partisi'nin emriyle yıktırılan bu türbenin yeri bugün de halk tarafından ziyaret ediliyor. Şimdi tekrar Ahmet Yesevi'ye baktığımızda şöyle bir nakaratı var. Yir astıga kirdim muna. Bu nakarattan hareketle altmış üç yaşından sonra yerin altında yaptığı çilehanede uzlete çekildiği kabul ediliyor. altmış üç yaşına geldi. O vakit kendi kendisine Resul Aleyhisselam bu yaşta dünyadan ayrılmışken benim yeryüzünde durmam onu sevmeye yakışmaz diye düşündü. Kendisine bir hücre yaptırdı ve yer altında kalan ömrünü o hücrede geçirdi. Orası mezar gibi bir yer. Dar, küçük, karanlık. Orada ibadet ediyordu. Ömrünü bu şekilde sona erdirdi. yüz yirmi üç yaşında bin yüz altmış altı yılında öldü. Timur rüyasında Yesevi'yi gördüğünü söyleyip kendi soyunu Yesevi'ye bağlıyor. Timur, Yesevi'nin mezarını türbeye dönüştürmüştür aynı zamanda. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi ve Yesevi'nin türbesi bugün Kazakistan'ın Türkistan şehrindedir. Divan-ı Hikmet'in çok sayısı nüshası günümüze ulaşmıştır. Divan-ı Hikmet üzerine Türkiye'de ilk yayın yapan Kemal Eraslan'dır. Divan-ı Hikmet'ten Seçmeler adıyla. Türkiye'de en kapsamlı ve güncel yayın yapan ise Hayati Bice Divan-ı Hikmet adında eseridir arkadaşlar. Evet, böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüş ve önerilerinizi videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.